İki il kilit pozisyonda. İstanbul ve Şanlıurfa. Bir de hadi Hatay'ı katabiliriz ona. Belki sürprizler olacak sağdan soldan başka yerden ama bu iki il ilginç bir şekilde önümüze çıkıyor. İstanbul'da Murat Kurum'la Ekrem İmamoğlu arasındaki yarış başa baş gidiyor hala. Çok heyecanlı. 10 gün kaldı ve hala yarışta herhangi biri öne çıkmadı.
Birkaç gün önce yalanlarını yüzlerine vurduğumuzda hemen elleri ayaklarına dolaştı. Öyle korktular ki 4 yıl önce hafriyat döktükleri vardı ya hani Sancaktepe Yeni Doğan hattı. Şimdi alelacele orada önce metro hattının ismini değiştirdiler. Sonra da sözde yapım çalışmalarına başlama töreni yaptılar. Yapım çalışmalarına başlama töreni. Siz böyle bir tören duydunuz mu? Yani ya temel atarsın ya açılış yaparsın. Bunların töreni işe başlama töreni, yapraklardan alkış bekleme töreni, temel atmama töreni. Yeni icatları bu dönemde gördük.
Metroları açmaya devam ediyoruz. Bugün 11.4 kilometre daha geldi. Toplamı 13.1 kilometre olan Ataköy'den İkitelli'ye, daha önce İkitelli Bahariye'yi açmıştık. Burası hayırlı olsun. Dünya güzeli bir Batman'ımızda seyahat ediyoruz. İlk seyahatimiz uğurlu olsun. 16 milyon için yola çıkıyoruz diye anons yaptı. Bu arada 300'ü aşan kadın Batman'ımız var artık. Bu da değerli bir iş. Ataköy İkitelli hattımız Bakırköy'e, Bahçeli Evler'e, Bağcılar'a, yine aynı zamanda Küçükçekmece'ye, Başakşehir'e hayırlı uğurlu olsun. İstanbul'un batısında çok güzel bir hat daha devreye girdi. İnsanlarımızın konforu için, ulaşımdaki sorunların çözümü için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Hayırlı uğurlu.
Atışmalar devam ediyor gördüğünüz gibi. Bizim ekip de bana sürprizler hazırlıyor. Cüneyt Özdemir'e küçük sürprizler yapalım. Ekrem İmamoğlu videosu yerine dursa da Murat Kurum'la Ekrem İmamoğlu videosunu verelim. <laughs> Böyle sürprizlerle yayın yapıyoruz yani. Tabii siz bunu izlerken ben burada köpürüyorum. Benden ateşler çıkıyor. Onu biraz görebiliyorsunuz, sezebiliyorsunuz. Murat Kurum'u gören şey yazıyor. Bunu görmek istesek A Haber'i seyrederdik. E kardeşim arkasından da Ekrem İmamoğlu'nu yayınlıyoruz işte. Ne A Haber'i seyrediyorsun yani hani. Niye şey yapıyorsun? Önce Murat Kurum veriyoruz, ardından Ekrem İmamoğlu veriyoruz. Bayağı da sahada da bu tartışma devam ediyor. Kenan devam ediyor mu sahada? Sen de görüyor musun? Yani İstanbul sokaklarında var mı Murat Kurumcular, Ekrem İmamoğlu'cular? Daha çok bu sokak röportajlarında görüyorum ben. İşte tak diye uzatıyor, hiç kesmeden yayınlıyorlar. Fatih'te bakalım kim? Ekrem mi Murat mı? Bir de saymalar çıktı şimdi onlara. Onlar da bayağı bir böyle bir iş yapıyor.
Sen sokakta bu heyecanı görüyor musun Kenan?
Yaklaşık bir 10 gün kaldı Cüneyt Bey ama 2-3 gündür bir hareketlenme var. Özellikle yani Türkiye'nin genelinde yok ama Anadolu'yu gezen insanlarda farklı insanları da ara ara yayınlara alıyoruz. Onlar da Anadolu'da daha fazla bir heyecan olduğunu söylüyorlar. Belki biz büyük şehirde yaşadığımız için o seçim atmosferine tam böyle giremedik. İstanbul biraz hareketlendi. İzmir'de işte hani AK Partili aday biliyorsunuz Hamza Dağ biraz hareketli. Onun videoları konuşuluyor, ediliyor. Sonra Ankara'da bir mal varlığı tartışması devam ediyor. İşte az önce dediğiniz gibi Urfa'da bir hareket var. Onun dışında ya hareketin olduğu bir il yok. Ya ildekilerle de konuşuyoruz. Bize yorum atıyorlar. İşte şurada bir aday var, şuna bakar mısınız? O var, bu var.
Aslında bu muhalefet adına iyi bir şey değil. Çünkü seçime katılımın düşük olması muhalefet adına iyi değil. Yani muhalefet derken hani CHP adına iyi bir gösterge değil. Çünkü ne kadar az katılım o kadar az oy gelecek gibi gözüküyor yani şeye baktığınız zaman. Değil mi?
Biliyorsunuz zaten 14 Mayıs'ta, 14 ve 28 Mayıs'tan sonra özellikle CHP seçmeninde hani toplum içinde de işte laik kesimin sandıklara küstüğü, kolay kolay seçime gitmeyeceğiyle ilgili bir algı vardı. Özellikle hani biz bunu yayınlarda da birçok konuda defalarca hem uzmanlar hem de biz de anlattık. Özellikle Mayıs ve Kasım arası insanlar bir siyaset görmek istemediği için nasıl olacak, nasıl edecek diye. Onun haricinde işte yavaş yavaş böyle biraz daha çok siyaset konuşulmaya başladı. Özellikle adaylar, yani büyük şehirdeki adaylarla alakalı hem Mansur Yavaş hem de işte Ekrem İmamoğlu ile ilgili insanlar biraz sohbetlerde merak etmeye, biraz daha ne olacağını anlamaya çalıştılar. O sebeple bir 3-4 aylık süreçte yeniden siyasete ısındı diyebiliriz Türk halkı. Muhtemelen eğer kendi az önce söylediğimiz bu CHP seçmeni ya da laik kesim seçimden kendileri lehine iyi bir hani oy verdikleri parti lehine iyi bir sonuç alamazlarsa o siyasete küskünlerin sayısının ben artacağını düşünüyorum. Böyle de bir şey var, süreç var.
Evet. Şimdi Ekrem İmamoğlu ile Murat Kurum arasındaki atışmalar da devam ediyor farklı konularda. Onlarda da bir iki tanesi daha getirelim istersen. Bir %87 meselesi var herhalde.
Sahip çıkın. Malınıza sahip çıkmazsanız bu adamlar sahip çıkar.
Anlaşıldı, anlaşıldı Sayın Cumhurbaşkanım.
Tamam. Osman Nuri Bey.
Anlaşıldı efendim. Anlatıyoruz, anlatmaya devam edeceğiz.
Tamam.
Ona sahip çıkın. Biz de ne diyoruz? La milletin malı. La milletin malı bu. Yani metroda milletin malı, bizim metroda onun metro. Lafa bakar mısınız?
Şimdi burada kabul edelim ki Ekrem İmamoğlu haklı. <laughs> Ya o da onun bizim malımız, şey de bizim malımız. Ya bir de şöyle bir şey var. Bu da çok matrak bir şey. Sen gidiyorsun vergini veriyorsun. Ben gidiyorum vergimi veriyorum. Ondan sonra bir bakıyorsun Ekrem İmamoğlu diyor ki ben yaptım. Erdoğan diyor ki ben yaptım. Ya kusura bakmayın beyler, bizim paramızla yaptınız ya. Ne oluyorsunuz? Kimin malını kime satıyorsunuz ya? Şu rezalete bak, bir rezaletle karşı karşıyayız. Herkes birbirine şey yapıyor. Onu ben yaptım, bunu ben yaptım. Neyle yaptınız? Ya biz oy verdik. Biz vergiyi verdik. Siz yaptınız abicim. Ya ben de bunu anlamıyorum yani. Neyin yarışı olduğunu da anlamıyorum. Aslında bir de kelime geliyor ama onu da söyleyemiyorum şu anda. Ebu Bekir ve elinde kılıcıyla bekliyordur biz yani. Bu neyin yarışı ya?
Cüneyt Bey, ben
Ben yaptım, ben yaptım. Neyle yaptım? Bizim paralarla yaptım, vergilerle yaptım. Kimin malını kime satıyorsunuz arkadaş ya? Sen yapsan ne olur, bu yapsa ne olur yani hani. Vallahi kafayı yiyeceğim ya bu şeyde de. Bu iş artık iyice zıvanadan çıktı yani hani. Hani tatlı tatlı atışmalar var. Onu ben bu kadar yaptım, bunu bu kadar. Nasıl yaptınız bunları kardeşim ya? Vallahi böyle bir şaşkınlıkla bakıyoruz yani. Bir de yani hani Türkiye'nin ne bileyim şimdi yani ne yazık ki bu seçimlerden sonra şöyle bir psikoloji oluyor. Erdoğan kaçla seçildi? %52 ile seçildi. AK Parti ne kadar aldı?
Evet.
En çok alan parti %36 aldı. Yahu kardeşim bu ülkenin %48'i de Erdoğan'ı seçmedi ama bu ülkenin vatandaşı. Bu ülkenin ne bileyim geçen yıl 800 bin farklı şey, geçen seçim gitti şeyi seçti, İmamoğlu'nu seçti. Seçmeyenler de İstanbul'un vatandaşı yani. İstanbul'un nüfusunda şey yani. İlla oy verenlere mi verecek? Bu öyle bir şey geliyor ki ben yaptım, sen yaptın. Sen mi yaptın, ben mi yaptım? Neyle yaptınız? Bizim paralarla yaptınız. <laughs> Yani kimin malını kime satıyorsunuz? Ne oluyor arkadaş ya? Vallahi billahi bu iş çok tatsız bir yere doğru gidiyor yani hani.
Ben size bir soru sormak istiyorum.
Farklı bir yere doğru gidiyor.
Evet. Siz dünyanın birçok ülkesini gezdiniz. Yüzün üstünde ülkeye gidip geldiniz. Hiçbir yerde herhangi bir metroda <laughs> bunu bakanlık yaptı U, bunu işte İBB yaptı M diye işaretler, farklı işaretler gördünüz mü? Sadece
Ya tam bir deli saçması şey ya. Ne yani hani bir şey diyeceğim. Bir de şunu da anlamıyorlar. Yani yukarıdan herhalde tepeden bakınca şöyle mi düşünüyorlar acaba? Mesela senle ben düşünüyoruz tamam mı? Biniyoruz şimdi abi Taksim'den Levent'e doğru gidiyoruz. Bakıyorsun buna. Ya bunu kim yapmış?
<laughs> ulaştırma.
Ne yazıyor? U.
U.
Hadi gidelim AK Parti'ye oy verelim.
<laughs>
<laughs> Böyle mi hissediyorlar yani? <laughs> Ya da biliyorsun işte ne bileyim Tuzla'dan öyle geliyorsun buraya. Bunu M yaptı.
B.
Gidiyorum hemen CHP'ye oy veriyorum. <laughs> Ne oluyoruz ya? Yani çok tuhaf bir yarışın içindeler yani. Hani çocuksu bir yarışın içindeler gördüğüm kadarıyla. Kimse de bu şey meselesinde Aklım almıyor yani. Neyse, gaflar yarışıyor. Bu %87 meselesi var. Orada da bak ilginç bir atışma var. Onu da izleyelim.
87 önemli bir başarı. Nadiren doğru konuşan rakibim bile bu hakkı teslim etti. Bence yıllar geçecek, bu %87 ile anılacak sadece. Bu seçimden ona bir tek o kalacak. Allah var, o %87'sini yaptı dedi biliyorsunuz. Teşekkür ederim kendisine.
Ben CHP'li İstanbul yönetim verdiği sözlerin %87'si tuttu demişim galiba, öyle mi? Ya öyle bir şey olma ihtimali yok. O tutmadığı taraf. %87 tutmadığı taraf. İşte metroda 230 kilometre metro sözü verip 8 kilometre yapan, 5 yılda işte 5 metre Esenyurt'a giden metroyu ilerleten, kentsel dönüşümde 115 bin konut sözü verip yine 115 bin konut sözü çerçevesinde sadece 5 bin, %5'ini gerçekleştirmiş bir anlayıştan bahsediyoruz.
Atışmalar devam ediyor gördüğüm kadarıyla. Ama Murat Kurum bizim yayında sormuştuk şeyi ne zaman açıklayacaksınız diye, mal varlığını açıkladı. Dikkatimi çeken 3 tane tabanca. Arkadaş bir tek bizde tabanca yok herhalde. Herkeste tabancalar <laughs> çıkıyor. Teksas gibiyiz yani. Ekrem Bey'de bir tane, Murat Bey'de 3 tane.